Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bizlere baba, anne ve ile çocukların arasındaki ilişkinin nasıl olacağını bizlere haber veriyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere Yusuf Aleyhisselam ve kardeşlerinden bahseder. 8 ve 9. ayet-i kerimelerde bu Yusuf Aleyhisselam'ın durumundan bizlere şu şekilde haber verilir. Kardeşleri diyorlar ki biz güçlü bir topluluk olduğu halde Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgilidir. Doğrusu babamız açık bir yanılgı içindedir diyorlar. Kardeşleri diyorlar ki yani babamız Yusuf ve Bünyamin'i bizden daha fazla seviyor. Aslında biz çokuz, yani 10-11 kişi olmamıza rağmen babamız sevgisini sadece ona, onun ikisine aktarıyor diyerek bir kıskançlığa kapılırlar ve arkasından bir plan kurarlar. Derler ki Yusuf'u öldürün ve onu bir yere atın ki babanızın sevgisi sadece size yönelsin. Değerli kardeşlerim, anne babalar olarak bizler çocuklarımızı birbirinden ayırmamalıyız. Bu mal olabilir, farklı bir şey olabilir, sevgi olabilir, maddi manevi her ne olursa olsun mutlaka eşitlik, adalet ilkesine bağlı kalarak aramızdaki ilişkimizi sürdürmemiz gerekiyor.